Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan Tümerkan Tuncay. Dünyanın Enleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türk ve Japon mühendislerin uçan elektrikli araç yapma projesi. Düşünsenize, Batman gibi bir arabanız var. Arabaya biniyorsunuz. Yerler yetmedi, artık göklere çıkacağız. Nişantaşı Üniversitesi, Japon ve Türk mühendislikleri, mühendis insanlar birleşerek bir proje oluşturuyorlar. İsmi de SORA projesi. Tamamlanma tarihi 2019 olarak belirtilmiş. Umarım tamamlarsınız. Yerler artık bize yetmiyor. Biraz da yukarılarda gezeriz ya. Ne dersiniz? Sizce iyi olmaz mı? Hadi gelin hep birlikte videomuzun devamını izleyelim. İyi seyirler. Nişantaşı Üniversitesi, Japon ve Türk mühendis ve bilim adamlarını bir araya getiren yeni bir proje başlattı. Elektrikli ve uçan bir araç için başlatılan SORA projesinin tamamlanma tarihi 2019 olarak belirlendi. Japon ve Türk bilim adamları başta elektrikli uçan araç olmak üzere 3 farklı proje üzerinde işbirliği yapacaklar. Nişantaşı Üniversitesi yetkililerinin yaptığı açıklamaya göre bir ileri teknoloji ürünü olarak planlanan elektrikli uçan araç tamamen elektrik enerjisiyle çalışacak. Bu aracın 2019 yılında uçuşa hazır geleceği de ifade edildi. SORA olarak adlandırılan proje hem havada hem de karada işlevselliğini sürdürecek bir araç olacak. Projede Nişantaşı Üniversitesi'nin yanı sıra birçok üniversitede destek olacak. SORA projesinin yanı sıra güneş sistemleri için maksimum güç takip sistemi, büyük veri ve internet uygulamaları için enerji sistemlerinin izlenmesi gibi farklı çalışmalarda ortak olarak yürütülecek.